Minik Maymun Melda'nın Macerası. Bir zamanlar Melda adında küçük bir maymun vardı. Melda her zaman bahçede oynayıp keşif yapmayı severdi. Fakat bu kez bir şey onu endişelendiriyordu. O güzel renk doluydu. Melda'nın en sevdiği oyun alanı bir sırrı saklıyordu. Küçük maymun bu saklı sırrı öğrenmek istiyordu. Ama bir yandan da bu sır onu çok endişelendiriyordu. Endişesiyle yüzleşmeye karar verdi cesur Melda. Yavaş adımlarla hikaye kitaplarındaki gibi kocaman ağaca doğru yürüdü. Derin bir nefes aldı ve korkusunu bir kenara bıraktı. Uzun dallar arasından gizli bir ipucu aradı. Küçük bir kuş ona dostça bir şarkı söyledi. Şarkının melodisi Melda'ya cesaret verdi. Kuşun tüyleri ışıl ışıl parlayan ipuçları sundu. Melda, tüylerin parladığı yere doğru ilerledi. Pırıl pırıl renkler rüzgarın dansına eşlik ediyordu. Heyecanla bir ipucunu aramak için devam etti. Meyveler gökkuşağının tüm renkleri gibi parlıyordu. Ve en güzel meyve ışıltılı bir not saklıyordu. Melda notu heyecanla açtı ve okudu. Not, sevgi, neşe ve dostluk mesajları içeriyordu. Melda, sırrın endişeyle değil, güzelliklerle dolu olduğunu anladı. O gün Melda endişeleri üzerine galip gelmişti. Daha mutlu ve özgür hissetti. Çünkü artık bilgiyle korkularını yenebileceğini biliyordu.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.